Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antalya yöresine has pırasa yemeği yapacağız. Malzemeler: bir kilo pırasa, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki adet soğan, bir çay bardağı pirinç, bir yemek kaşığı salça, iki adet havuç, bir su bardağı haşlanmış nohutumuz var. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce soğanımızı küçük küçük yemeklik doğruyoruz. Şimdi tenceremizi ocağımıza koyuyoruz. Yağımızı koyuyoruz. Bunları biraz böyle sarartacağız. Soğanımızı güzelce zeytinyağı ile birlikte sarartacağız. Sararan soğanlarımızın üzerine havuçlarımızı ekliyoruz. iki üç dakika havuçlarımızla soğanı birlikte kavuruyoruz. Arkasından salçamızı ekliyoruz. Bunu da bir güzel kavuruyoruz. Evet, sıra geldi pırasalarımızı koymaya. Pırasalarımızı da koyuyoruz. Bir taraftan altı yanmasın diye karıştırıyoruz. Biraz kısık ateşe alıyoruz. beş dakika pırasalar kavrulduktan sonra üzerine pirincimizi ekliyoruz.
Biraz pirinçle de kavuruyoruz. Pirinçle de kavurduktan sonra nohutumuzu ekliyoruz. Haşlanmış nohutumuzu ekliyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Arzu ederseniz iki diş de sarımsak ekleyebiliriz. Ben sarımsağı tercih etmediğim için koymuyorum. Güzel kavuruyoruz. Biraz böyle kavrulacak pırasalarımız. Kavurduğumuz yemeğimize suyunu ilave ediyoruz. Suyu isteğinize göre nasıl seviyorsanız sulu veya susuz ona göre ilave edebilirsiniz. Evet, kapağını kapatıyoruz. Suyunu koyduktan birkaç dakika sonra yemeğimizin tuzunu ilave ediyoruz. Evet, yemeğimizin piştiğini anlamak için havucumuzu alıyoruz. Şöyle eziyoruz. E, havucumuz ezildiyse yemeğimiz pişmiştir. Ve altını kapatıyoruz yemeğimizin. Pırasayla nohut olur mu demeyin, gerçekten şahane oluyor. Ben pırasayı en çok limonlu yakıştırıyorum. Tarifimi deneyip beğenenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.